Türk e, diyen kendine e, Müslümandır mutlaka demiştiniz.
Hı hı.
E, ben de karşı çıkmıştım. Yani ben bunu çok e, kucaklayan bir şey olarak bulmuyorum. E, hatta mesela ne mutlu Türk'üm diyene diye bir laf var değil mi?
Hı.
Niye ne mutlu Türk'üm diyene demiş o zaman Atatürk? Demin bahsettiğiniz bütün bu geçmiş, sizin çizdiğiniz tablo doğruysa eğer.
Yani şimdi bir yerde etrak-ı bir idrak ve bir yerde kavmi necibi Arap varsa orada birisi kalkıp ne mutlu Türk'üm diye ne der. Yani bir takım insan,
Ama deminden beri bahsettiğimiz bu ülkeyi kuran, işte deminden beri bahsediyorsunuz, işte bütün tarihi anlattınız, e, Cumhuriyeti, işte vesaire.
yok yok ben hiçbir şey anlatmadım da. <laughs> ee, şimdi e, Türk olalım ama Müslüman olmayalım.
Yo, hani şunu demeye çalışıyorum, e, yani sonuçta kendine Türk diyen e, Yahudi de var, Ermeni de var ve onlar Türkler.
Ha.
Ben Türk'üm diyorlar o sordukları zaman. Yani öbür türlü...
Hatta Vatikan'ın e, Ankara e, sefiri ben Türk'üm diye bağırıp duruyordu. Yani.
Yok şimdi bu...
Evet evet kendi bu basına da yansıdı yani.
Ben başka bir şeyden bahsediyorum. Yani vatandaştan bahsediyorum. Ben kim kimsiniz diye ya da nesiniz diye sorduğunda Türk'üm diyor. Yani bu Türkiye'liyim demiyor.
Evet.
Türk'üm diyor. Yani onu o yani hani biri kendini Türk hissediyorsa o Türktür.
O, ha ona o zaman nasıl Türk olunur öğretmek lazım.
Nasıl Türk olunur?
Ee, namaz kılarak.
Peki size sorayım, siz bir şeyler söyleyin diyorum ya, ben karşıt görüşe İsmet Özel'le devam edeceğim böyle.
Şimdi şairler, yani İsmet Bey'in şiir kalibresini ölçmek benim haddim değildir. Bundan haya, haya ederim. Ama benim şiir hakkında geliştirdiğim bir fikir var şu. Şairler güvenilmez insanlardır. Onlar bizim gibi sıradan insanların bir ömür boyu erişemeyecekleri fikirleri, hakikatleri bazen e, gayip bir şey, e, izah edilemez bir şekilde hakikatin üst katmanlarından adeta zaman zaman kıvılcımlar çekercesine alırlar.
Hı hı.
Hı hı. Ve onları biz fanilere duyururlar. Tam da bunun için güvenilmez insanlardır. Çünkü bir süre sonra yazdıkları her şeyin bu manada e, ilahi hakikatten veyahut kesin hakikatten bir ışıltı e, bir ışıltı taşıdığı vehmine kapılırlar. E, ben İsmet Bey'de bunu görüyorum.
Ben şiir mi söylüyorum?
Ha, hayır, siz şair olmanız hasebiyle zihniniz daha ziyade şiirin edasıyla, şiirin vezniyle, şiirin mantığıyla bir keşif yaptığı için çok önemli ve güzel şeyler söylüyorsunuz.
Bu benim...
Sonra onları geliştirirken
Hmm.
aynı derecede isabetli bir yerde kalamıyorsunuz. Bu benim kendi fikrim. Doğru olduğunda e, iddia etmiyorum.
Şimdi doğru olmayan şeyi söylemeyin.
Ama İsmet Bey, yo bir saniye. Ee, ben İsmet Bey'in söylediği sivri şeylerin e, bizi seyredenler tarafından e, mahsedilebilmesi maksadıyla söylüyorum bunu.
Ben sivri şeyler söylemiyorum.
Olabilir. Yani size
Bakınız, Türkiye o kadar sulandırıldı ki, Türkiye'de seviye o kadar aşağı indi ki, e, benim söylediğim şeyler batıcı, dikkat çekici görünüyor.
evet.
Türkiye bu espriyle yaşadı. Bütün e, ben bin dokuz yüz kırk dört yılında doğdum. Bana ne zaman doğdun diye sordukları zaman diyorum ki Amerikan askerlerinin Almanya sınırını geçtiği sırada doğdum diyorum.
Evet.
Ben bin dokuz yüz elli yılında ilkokula başladım. Bu tarih, bu tarih Türk tarihinin en önemli zamanıdır.
Kore Harbi'nin başladığı.
Çünkü Türk milleti bütün geçmişi boyunca ilk defa kendi başında kimlerin olmaması gerektiğini beyan etmişti. bin dokuz yüz on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide Türk milleti kendi başında kimlerin olmaması gerektiğini beyan etti. Ve bu beyanına pişman etmek için yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış oldu.
İştirak ediyorum bu tespite.
Ha, Türkiye, Türk milleti, ben bu dünyada yaşadım. Benim adım niye İsmet? İsmet İnönü'nden dolayı. Yani ben bunu e, Demokrat Partili bir babanın çocuğu olarak söylemiyorum. Türk milleti başında kimlerin olmaması gerektiğini on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide beyan etti. Bunun uydurma bir karar olmadığını da bin dokuz yüz elli dörtte ispat etti. Yani Türk milleti bin dokuz yüz elli dörtte ellide desteklediği gücü daha çok destekledi. elli yedide bir miktar düşüş oldu. Yani bunları ciddiye almamız lazım. Ama ondan sonra Türk milleti altmış bir anayasasına yüz kırk dört nispetinde hayır dedi.
Yüzde kırk dört yani.
yüz kırk dört dedim. Yüzde kırk dört tabii demek istedim tabii.
Yüzde, yüzde kırk dört. Evet.
Yani Türkiye'de işin ne olduğunu bilen ve menfaatinin ne nerede olduğunu bilen bir millet var. Ama bu millet bir yandan sindirildi, bir yandan azdırıldı. Yani insanlar çok küçük, kısa vadeli menfaatler uğruna ahlaken küçültüldüler.
Evet.
Ha olmasın, kendine sahip çıksın diyeceksin. Böyle olmaz. Yani bir milletin içinde e, bir takım insanlar e, hakikatin bekçiliğini yapmayı her şeye rağmen üstlenirlerse insanlar da hakikati tanıma konusunda bir kolaylığa, bir vesileye sahip olurlar. Benim söylediklerimde bir anormallik falan filan yok. Bu benim söylediklerim Türk milletinin kendine seçtiği hedeflerin fark edilmesiyle alakalıdır. Ben ömrümün on yılını Marksist görüşlere bağlı olarak ve bu işin savaşını vererek geçirdim. Geri kalan kısmını da İslami görüşlere sadakatle geçirdim.
Ne zaman oldu o geçiş? Nasıl oldu?
Yani mutlaka bir tarih vermek gerekiyorsa yetmiş üç sonları, yetmiş dört başı diyebiliriz.
Yani böyle ani geçişler çok e, e, enderdir.
Ani geçiş falan filan yok. Zaten bu da en büyük saçmalıktır. Yani insanlar e, benim e, bir zamanlar komünist, sonra şeriatçı, sonra da Türkçü olduğumu söylüyorlar. Böyle salakça şey olmaz. Ben tabii ki komünist oldum ve halen komünistim.
Nasıl? Şu anda da komünist.
Tabii ki. Yani bir Müslüman komünist olmayıp da ne yapacak? Bizim cemaatle kıldığımız namaz, fert olarak kıldığımız namazdan yirmi yedi kat fazla sevap getirir bize.
Ve komünal bir eylemdir.
Yani bu tabii komünist bir şeydir. Evet. Yani e, biz biz diyoruz ki bizi aldatan bizden değildir. Bundan daha komünist ilke olur mu? Bu hadis-i şeriftir. Bizi aldatan bizden değildir. Bir Müslümanın malı ve canı diğer Müslümana haramdır.
Peki Müslümanlığı niye daha cedid bir şeyle niteliyorsunuz İsmet Bey?
Cedid demedim ki ben.
Hayır, dediniz ki yani ben hala komünistim hem de Müslümanım.
Komünizm, komünizm, İslam.
Sadece Müslümanım diyebilmeniz yetmeliydi. Niye böyle bir takyide ihtiyaç duyuyorsunuz?
Hayır ben ekstra demiyorum. Hayır işte mesele şurada. Yani <clears throat> şimdi e,